Merhaba arkadaşlar, Burak WWE'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. WWE'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün o çok beklenen Royal Rumble başlıyor sayın seyirciler.
The following contest is the Royal Rumble
Royal Rumble'da 30 kişi inanılmaz bir maça çıkacak.
Now, the two superstars that drew number 1 and number 2 will start the ring at the same time.
Ve bu maçın galibi WrestleMania'da olmaya hak kazanacak.
Other superstars will join in the order they drew. This will continue until all 30 superstars have entered the ring.
WrestleMania'ya gitmeye hak kazanacak. Ve o günün main eventinde Cody Rhodes ile güreşecek.
Elimination occurs when you are thrown over the top rope with both feet landing on the floor.
Çok büyük bir güreş.
The last superstar in the ring will be declared the Royal Rumble winner and will go on to face the champion of their choice at WrestleMania!
WWE şampiyonluk kemeri. Tartışmasız WWE şampiyonluğu için Royal Rumble'ın galibi WrestleMania'da maça çıkacak sayın seyirciler. Bakalım neler olacak. Hedef WrestleMania, hedef büyük, hedef WWE şampiyonluğu ve bunun için birçok isim, tam 30 güreşçi ringe gelecek.
The big, strong boy. Introducing the participants.
Evet, ilk gelen isim Tyler Bate.
Representing New Catch Republic from Dublin, England, weighing in at 175 pounds, Tyler Bate.
Havlusuyla mavlusuyla gelmiş. Bu ne biçim bir tip lan? Bu ne biçim bir tip lan Tyler? Evet, 50 kilo Tyler Bate.
This is a man who captured the NXT UK champ.
Halktan da pek bir beklenti yok kendisine. Evet, bakalım Tyler Bate'in karşısına Royal Rumble'a ilk kim geliyor? Vay, Batista. Batista gelecek. İkinci sırada. Sonra biliyorsunuz belirli bir süre sonra devamlı ringe güreşçiler gelecek.
6 feet 6 inches of pure, untamed wildness.
Büyük bir gece. Batista da ringe geliyor. Memelerde cıgıl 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 böyle sallanıyor, görüyorsunuz Batista'da.
This is the animal. Introducing the individual who drew number 2 from Washington, D.C., weighing in at 200.
Royal Rumble'da Batista'yla Tyler Bate'le başlayacağız Royal Rumble'a sayın seyirciler. Evet, herkes hazır. Herkes heyecanlı. Herkes bekliyor ve maç başlıyor.
We're on the road to WrestleMania. Corey, did you ever want to compete in a Royal Rumble match?
Tyler Batista'yı yere yıkarak, üzerinde topaç gibi dönerek maça başladı sayın seyirciler.
Of course I did, Cole. It's a match where every superstar fights for themselves, and I'm at my best in that setting. Why solo?
Kimler gelecek kimse bilmiyor.
No offense.
Artık bir süre sonra gelmeye başlayacaklar. Joker'in geleceğini biliyoruz ama ne zaman geleceğini biz de bilmiyoruz.
He puts him into the corner, going for the elimination. Let's be honest, this would be extremely tough to go the distance from here.
Bakalım ne zaman gelecek Joker Royal Rumble'da bu gece. Evet, Batista hızlıca Tyler'a Siye go diyerek başlıyor ve sayaçtan, evet, 3.
And here's Cruz Del Toro, the next superstar in the Rumble.
sırada Cruz Del Toro gelecek Royal Rumble'da. Aha, Batista laps diye yıktı.
Looking for the sidewalk slam.
Bu arada Cruz geldi hemen. Aman, dalı verdi Batista'ya. Ringde şu an 3 kişi var.
And using the bottom rope moonsault on the mark.
Cruz. Oh! <laughs> Cruz bir anda uçuverdi.
Big forearm.
Evet, Batista şimdi dışarı sikkola diyerek Cruz'u atmayı denedi ama Cruz hiç...
And he has answers for Batista. Sleeper slam!
Oh! Şimdi Batista'yı araya aldılar.
Entry number 4.
Veriyorlar oduna. Evet, 10 saniye sayılmaya başlandı.
Who's it going to be? Measured knee drop. What a breathtaking standing shooting star.
Bakalım dördüncü isim kim olacak ringde? Üf!
Royal Rumble strategy, Corey.
Tyler fena koydu.
What are you thinking?
Kofi Kingston!
The ultimate strategy this early in the Rumble is to make sure not To be eliminated.
Dördüncü isim olarak gelecek.
Great strategy, Corey.
Anam ne uçtu lan adam.
Well, I wasn't finished, Cole.
Evet, şu anda ringde 4 kişi var.
I'm talking about staying low in the corner, maybe even rolling onto the apron.
Uy. Cruz Del Toro fena uçuş yaptı orada.
Just hang back. You don't want to end up out of this thing before it really gets going.
Tate değil, Pate'e saldırıyor. Anam Kofi de arkadan müdahalesinde bulundu.
So be a coward. Kyler didn't look too comfortable there. And with this Rumble a long way from over, he's got to find a way to regroup again.
Şimdi Kofi'yi tuttu. Bate yere vuruveriyor sırtından.
Here comes
Evet, 10 saniye sayılıyor. Bakalım 5. isim kim olacak? Aha, iki kişiyi götürüyorlar. Batista oradan bir tekme denedi.
Look at this. Could be moments away from an elimination here.
Şimdi Bate fırlatmayı deniyor. Ve Joker 5. isim olarak geliyor sayın seyirciler.
We heard that today, but now it's official.
Joker geldi. Ringe hemen 5. isim olarak geldi. Batista o gelir gelmez. <laughs> O gelir gelmez Joker'e saldırdı. Gelir gelmez ona saldırdı ama Joker yeter ulan deyip hemen Batista'nın beynine daldı.
Boy, on a crack. We might see an elimination here.
Ve onu kaldırayım derken Batista yerden bir müdahaleyle ona saldırıyor.
In this position, you have to find a way to fight this off.
Kofi Kingston.
This will be number 6.
Kofi kurtarıyor Joker'i Batista'dan.
Big splash.
Joker 5. olarak burada. Evet, şimdi Joker Batista'yı kaldı.
Here we go with Undertaker making his way into the Royal Rumble.
Undertaker mı? Oha! Ölmemiş miydin?
Someone's in trouble.
Undertaker ölmemiş miydi?
Battling to get back into the ring.
Kofi yine kurtardı Joker'i. Undertaker direkt direkt aa, Batista gitti.
All the way to the floor.
Batista gitti. Birini attılar. Şimdi Cruz'u kenara yapıştırdı Joker.
We
Evet, buradan şimdi biliyorsunuz Joker'in kenardan da atma durumu söz konusu.
might have an elimination here.
Hemen ona yöneliyor. Biraz da zor bir atış ama atabilir.
Now it's entry number 7.
Atacak mı? Joker uğraşıyor bayağı. Yollayabilecek mi ama kurtulacak galiba. Evet, Cruz Del Toro kurtuldu. Kofi yalnız Joker'in adeta dostu gibi ona devamlı yardım ediyor.
Gosh, what impact. This is interesting.
Şimdi Joker Undertaker'la kapışmaya başladı.
Brutus Creed is next in the Royal Rumble. Kofi taking control of the figure.
Joker hemen Undertaker'a <laughs> alttan bir tane vurmayı denedi ama Brutus Creed Brutus Creed değil mi lan?
Cruz has got to get his wits about him. Returning back to the ring. Oh, God.
Aynen, Joker'e saldırmayı denedi. Joker ondan kurtulup Undertaker'a yıktı. Şimdi Undertaker'a orada saldırısını yapıyor Kofi.
Other weight coming down hard. Running swanton finds the mark.
Bu arada Dead of. Of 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 of.
Number 8's about to enter.
Anam Joker orada bir anda yamuldu ya. Kendine ama hızlıca geldi. Joker de hemen oradan Kofi'ye yardıma gidiyor. Kofi'yi kurtarmak için o da tehlikeli. Aman! Roman Reigns mi? Roman Reigns geliyor. Oha, manyak bir Royal Rumble bu.
Leaning on the turnbuckle here.
<laughs> Joker hemen Roman'a saldırdı. Hemen Roman'a saldırdı çünkü çok zor isimler ringde şu an.
Turns that in his favor.
Joker, Roman Reigns, Undertaker.
Devastating elbow. Undertaker retaliates.
Üf, Undertaker oradan hemen saldırdı. Kofi'yi kurtarmaya gidiyordu çünkü Joker.
He's starting to feel the effects of this attack. Yeah, the Undertaker once again impresses with his particular athleticism.
Joker Undertaker'a alttan bir tekme. Şimdi de kafasına o yarım kafa kesen. Yarım kafa kesen Undertaker'a bir de üstten fırladı. Şimdi Undertaker'ı tuttu.
Next is R-Truth. This is the moment he's been waiting for.
R-Truth gelecek bu arada. Of. Of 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 of. Kofi. Kofi yanlışlıkla Joker'e patlattı ama Joker bıraktı zaten, hemen işi bıraktı. Evet, şu anda yine kim kime dumduma bir durum söz konusu. Undertaker adamı direkt mi fırlattı? Oo. Oo, bir spear aradan çıktı.
Anam ring gerçekten karışık durumda.
What a shot.
Joker R-Truth'u hemen oradan alıp kenara vurdu. Hemen Roman'ı yakalayıp senin burada işin yok diyerek Roman'ı atmayı ama Roman hiç anında müdahale şov.
Axe handle.
Ayağa kalktı, bir R-Truth'a bir tekme.
Cross out next.
Evet, Roman Joker'i kaldırıyor ama Joker Roman'dan kurtulmayı başardı. Ring ana baba günü sayın seyirciler. Yani ringde yok yok. Ringde herkes var. Roman oradan ona dalıyor. R-Truth Joker'e dalıyor. Joker'i kenara getirdi R-Truth. Joker atmayı deniyor ama Joker hemen müdahalesini yapıp Oy! <laughs> Kofi'nin tekme hem Joker'e hem R-Truth'a gitti. Kofi şimdi Roman'a saldırdı. Undertaker bir kişiyi yolladı. Joker kendine gelmeye çalışıyor. Uf, Joker oradan Kofi'ye bir tane patlattı. Kofi de aradan o kadar yardımdan sonra dayağı yiyecek galiba. Evet, ringe yeni gelen bir isim daha var. Kim ulan bu? Razor mıydı bu? Neydi bu herif anasını satayım?
And truth is
Kim oğlum bu? Anam Joker arada kaldı bu. Kim lan bu gelen?
vicious encounter thus far.
Bu Bronson Reed mi bu? Kim lan bu? Reed miymiş bu?
Feelings gets
Evet, Joker orada bayağı bir dayak yedi ama Undertaker'ın ringden gitmesi lazım açıkçası. Aa, Roman Reigns gitti. Roman Reigns gitti. Roman Reigns gitti. Cruz Del Toro yolladı onu. Üf, Joker'i de sektirdi. Şok bir durum. Roman uçtu gitti. Herkes WWE kemerini istiyor. Cruz şimdi ama Joker'in üstüne uçtu. Joker'in üstüne uçtu. Roman Reigns'in bu kadar çabuk gitmesi şok etkisi yarattı.
Ludwig Kaiser.
Evet, Joker kendine geldi şimdi. Arkada orada R-Truth da işin peşinde. Bu arada Kaiser'i görüyoruz. R-Truth şimdi Joker'e. Joker'e. Joker'e saldırdı. Evet, acayip bir Royal Rumble oluyor. Her yerde bir şey var. Joker kendine gelecek.
At this stage.
Undertaker'ı hemen yakalamayı deniyor, yakaladı.
Beaten, and there's only so much more the knee.
Hemen Undertaker'ı bir fırsatla dışarı atmayı deniyor. Evet, deniyor şimdi Joker. Atabilecek mi Undertaker'ı? Hadi Joker. Hadi Joker. Joker hadi. Undertaker'ı yolladı. Undertaker'ı yolladı. R-Truth'un şimdi yanında. Ay, R-Truth da baya baya. Finn Balor geliyor.
Who's next to enter this Royal Rumble?
Finn geliyor. Undertaker da gitti. Acayip bir gece sayın seyirciler. Acayip bir gece. Büyükler gitti diyebiliriz. Bir Joker kaldı büyüklerden. Ama daha gelecek isim çok. Evet, Finn çalışıyor oradan. Joker kendine geldi. R-Truth'u hemen R-Truth'a Astiko oradan diyor. Ama R-Truth gitti. <laughs> R-Truth'a dokunması yetti. Evet, Cruz Del Toro'yu da attı Kaiser. Kaiser Del Toro'yu attı. Oha, Joker'i mi uçuracak şimdi? Joker hemen kurtuldu. Ne? Shawn Michaels. Shawn Michaels gelecek. Oha. Shawn Michaels'ın burada ne işi var? Shawn Michaels. Yaşayan efsane Shawn Michaels.
Slam.
Yaşayan efsane. Aa, uçtu oradan. Uçtu oradan. Süper Kick'in sahibidir o. Joker sen ne arıyorsun burada ihtiyar diyerek Shawn'u kenarda dövüyor.
Number 15 incoming.
Evet, Shawn Michaels da dayağı yedi oradan. Şimdi Kaiser arkadan Joker'e saldırı gibi oldu ama Joker Shawn Michaels'ın tehlikesini bildiği için direkt ona saldırdı. Yıktı ona Jey Uso. Jey Uso da gelecek şimdi. Joker salmıyor Shawn'ı. Çok tehlikeli bir isim. Bir döner tekme. Joker hemen kenarda Shawn'ı yollamak için uğraşıyor. Bu arada Jey Uso birilerini yolladı hemen Joker'e. Hemen Joker'e geçiyor. Ama Joker kurtuldu oradan. Ve bir süper kick. Bir süper kick.
Entrant number 6.
Oha, bir daha açıyor. <laughs> Bir beklemiyordum. Ben de beklemiyordum. Birden Jey Uso'ya RKO. Ve Jey Uso'yu John Cena! Jey Uso gitti. John Cena geliyor uzun zaman sonra. Uzun zaman sonra John Cena hemen Joker'e dalmayı denedi.
Versus
Ama Shawn Michaels oradan arada kaldılar. John Cena uzun zaman sonra hemen düşmanı Joker'e doğru dalmayı denedi.
And back.
Joker hemen ona bakıyor. Joker oradan bir tekme. Kaldırdı onu.
The WWE Universe.
Kaldırdı onu, ne yapacak? Kafa kesen. John Cena'ya kafa kesen. Oha! Düşmanları savaşı. Joker John Cena'ya <laughs> direkt yolladı.
These fans have for
Direkt yolladı. Direkt yolladı. John Cena şok. Oha, Edge geldi. Edge geldi. John Cena çabuk gitti. Hala oradan WWE kemeri isteyip Joker'e egale etmeye çalıştı ama başarısız oldu.
Right across the shoulder.
Edge ringde.
Trying to stave off elimination.
Shawn Michaels orada.
Has to stay in the ring.
Finn Balor Shawn Michaels'ı atabilecek mi? Finn atacak mı? Edge de yardım ediyor. Evet, gidici gibi. Gidecek mi? Attılar. Joker'e hemen bunun ardına. Hemen yardıma mı gidiyor?
Akam is the next
Evet, Edge aradan çıkardı. Edge aradan çıkardı. Kalk dedi. Evet, ona bir chokeslam için Edge'i yakaladı.
Michaels.
Oradan Shawn Michaels'ı kurtardı Joker ve yere vurdu Edge'i. Finn gitti. Finn gitti.
Michaels has to show his resilience after taking that maneuver.
Efsane bir Royal Rumble oluyor ya. Joker senin ne işin var lan burada derken aman.
Build upon.
Aman bir anda Edge kendine geldi. Joker arkadan. Oh! Joker çok iyi kurtuldu. Çok iyi kurtuldu Joker. Şimdi Shawn Michaels'la ikisi ringde şova devam ediyorlar. Kafa kesen. Kafa kesen.
The newest entrant to the Royal Rumble.
Bron Breakker gelecek 19. sırada. Joker Edge'i dışarı doğru fırlattı. Atacak, attı.
Saw some
Attı. Attı. Ay, oradan da Shawn'a.
Acayip bir Royal Rumble sayın seyirciler. Acayip bir gece. Shawn'a yöneldi çünkü Shawn'un gücünü biliyor. Ama onu kendisi atmak istiyor herhalde Joker. Şimdi Shawn Michaels'ı dışarıda. Oo! Shawn'u attı ama direkt arkadan bir saldırı.
Number 12.
Kim lan bu dedi Joker. Akam'ı aldı. Akam'ı aldı. Bron Breakker'ın üstüne doğru yolladı ikisine birden. Ay! Spear'dan kurtuldu. Braun Strowman geliyor şimdi de. Of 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 of. Acayip bir gece oluyor sayın seyirciler. Efsaneler geçti bu gece.
This could
Kimler gitmedi ki? Kimler gitmedi ki? Joker hala devam ediyor ringde.
face for that.
Evet, kenara uçtu. Üstüne doğru geliyor ama Joker kurtulmayı başardı. Oradan o patlattı. Oradan o patlattı. Şimdi Braun arkadan Joker'e saldırdı. Hayvan oğlu hayvan fırlatıverdi Joker'i. Evet, ringe yeni birisi gelecek.
Looks like it'll be Dragon Lee entering the Rumble match.
Dragon Lee. Rey Mysterio'nun eski öğrencilerinden Dragon Lee geliyor. Şimdi Joker fırlattı onu iplere. Of, Braun'u bam diye yere vurdu. O koca adamı da yere vurmak zordur ya. Evet, şimdi Joker Dragon Lee'nin orada.
Elimination attempt underway, using everything to stay in this.
Dragon arkadan Joker of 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 of.
Is it
Arkadan çok fena sektirdi.
Who's next to enter the Rumble?
Allah'tan Joker'in peşine düşmediler. Joker orada sıkıntı yaşardı. Aman Braun geliyor şimdi ama. Braun önünde bekliyor Joker'i. Şuna bak, hayvan gibi dikildi önünde. Joker yakaladı. Oo!
Hey guys, this Rumble just changed.
Omos gelecek. Omos ringe gelecek.
Giant Omos joins the fray.
Şimdi Joker'i kaldırmayı deniyor orada. Omos geldi. Omos direkt bro.
Clothesline delivered.
<laughs> Direkt bir saldırı. Joker oradan kendini kurtarmayı deniyor ama Omos'la Braun arasında bir güreş var.
Double last
Ring ana baba gününe döndü.
He's already feeling the They're laying the building blocks that they can Here we go with entry 23.
Evet, Joker hemen arkadan bir saldırı. Omos ne büyük adamsın ya sen, kocaman bir şeymişsin, neymişsin sen ya. Anam Joker'i sırtladılar. Joker ooo bro. Oğlum devlerin savaşı var lan ringde, bu iki adam ne böyle anasını satayım.
Hey, this Rumble just got
Evet, Omos koca bir adam. Bu arada Carlito yeni gelecek güreşçi. Şimdi Joker'i fırlatmayı deneyecek galiba. Akamo kafasını yardı ama Joker oradan kurtulmayı başardı. RKO! RKO! Sen misin kafamı yaran diyor. Joker Akam'a siktir git lan bu ringden diyerek kovuyor onu. Kovuyor onu. Şimdi Braun'u da arkadan aldı. Onu da atmayı deniyor. Bakalım onu da atabilecek mi ama Braun bir anda ittiriverdi Joker'i. Bir daha yakaladı. Alttan bir tane vurdu. Sami Zayn. Sami gelecek. Carlito da Joker'in düşmanı biliyorsunuz Judgment Day'den. Onu ipin köşelerine götürdü ama Joker kurtuldu. Carlito'ya alttan bir tane patlattı ve tekmeyi de koydu. Braun orada kendi. <laughs> Joker köpek adama saldırdı. Carlito orada. Joker arkadan bir müdahale.
Joker yerde.
Just talking a lot about the win.
Omos, anam Omos'a bakın. Omos hayvanı herkesi fırlatıyor.
Get down.
Ring ara baba günü sayın seyirciler. Joker'in kafa yarık. Yeni kim gelecek? Bakıyoruz. Sheamus! Sheamus gelecek. Sami de Joker orada fena saldırılarda bulundu. Joker'in kafa da yarık. Evet, Sheamus da hemen birbirlerine girdiler. Joker'in yalnız işi zor. Biraz orada fırsattan istifade. Ay, dinleneyim derken birisi onu yıktı orada. Au! Sami de üstüne uçuyordu ya. Anam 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 anam, ortalık iyice karıştı. Joker hemen oradan Carlito'yu yakaladı. Hemen çık dışarı diyor. Aha! Hemen attı Carlito'yu. Oo! Sami'yi de alıp bam diye yere vurdu. <laughs> Jimmy Uso!
Jimmy Uso
Jimmy Uso gelecek. Joker biraz dinlenmek için aktif dinlenme yapan hemen Jimmy'yi gördü daldı. Hemen Jimmy'yi gördü daldı, bir de üstüne uçtu. Sami şimdi Omos'a. Sami Omos'a, Joker Jimmy'ye bir saldırıda bulundu. Şu anda aslında aktif bir dinlenme yapıyor diyebiliriz. Jimmy'nin de tehlikeli olduğunu bilerek hemen Jimmy'yi aldı. Anam birbirlerine tokuştular. Oho! Harika bir tekme çıkardı Jimmy.
Watch out.
Jimmy Joker'in üstüne uçacak. Ay, Joker iyi kurtuldu. Kurtulmasa sıkıntı. Oo, bir spear. Bir spear. Bir uçuş daha.
If you're a betting man, this
Acayip bir maç oluyor sayın seyirciler. Sami'nin şimdi ayağını, kolunu, bacağını, her yerini kırmanın peşinde Joker. Şimdi Sami'yi tuttu derken Uso araya girdi. O dövüyor. Chad Gable geliyor. 27. isim. Bu arada Joker hemen Sheamus'u kaldırdı. Sheamus'u atmayı mı deneyecek? Evet, Sheamus'u attı. Sheamus'u da gitti Sheamus. Eski düşman Sheamus da gitti. Chad Gable'a daldı oradan. Yalnız bu Omos'u kim yıkacak ya? Bu herif bela olacak anasını satayım Joker'in başına. Joker şimdi Jimmy Uso'yu alıyor. Jimmy Uso'yu kenara vurup oradan vurmayı denedi ama Jimmy kurtuldu. Jimmy kurtuldu. Şimdi onu tuttu, kafayı koydu Joker. Kafayı koydu. Chad Gable da Joker'i tutmayı deniyor. Onu iplere kenara çaktı derken Joker kurtuldu. Oh, bir tekme. Bir de üstüne uçtu. Omos'a bak, deliriyor, çıldırıyor Omos. Oo. Omos Braun'u orada yıkmayı deniyor. Joker de Chad Gable'ı denedi ama başarılı olmadı. Bu arada Joker kendine gelmeyi deniyor. Chad arkadan Joker'i yakaladı. Ay! Ay, sektirdi ayağından Joker'i Chad. Chad ayağından sektirdi ama Joker kurtulabilecek mi?
Trick number 20.
Uf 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 uf. Joker'in beli kırıldı.
Dirty the Rumble.
Dominic Mysterio geliyor.
I hope he gets eliminated quickly.
Judgment Day Royal Rumble'da hep var.
Taking the ring out with a stomp to the
Chad Gable.
Joker benim dedi. Bırak lan onu dedi. Anam Omos da yalnız. Oha oğlum bu herif manyak mı güç anasını satayım ya. Oha ne oluyor lan? Anam Joker arada yine sektirdiler. Joker'i yine arada sektirdiler. Royal Rumble karışık. Joker kendine gelmeye çalışıyor. Joker arkadan Omos'u oha! Oha! Omos'u iyi tuttu. Omos'u kaldırıp attı. Ilja Dragunov kim lan, o geliyormuş anasını satayım. Joker artık bu Omos'un işini bitmesi lazım dedi. Omos'u atmayı deniyor ama Omos gitmedi. Omos gitmedi. Omos kaçıyor. <laughs> Joker Omos'tan kurtulmayı denedi. Bir türlü olmadı. Omos şimdi Jimmy'ye dalmayı oy. Bravo! Bravo adeta Joker'i ringden fırlatıyordu tek hamlede. Aman Joker dikkatli ol. Aman dikkatli ol. Her yerde bir şey var. Omos Jimmy Uso'ya atmayı deniyor. Chad Gable atmayı deniyor. Kane! 30. isim. İntikamcı olarak geldi ringe. Joker kendine gel, seni atar. Aman Joker. Aman Joker. Kardeşinin intikamı için yine geldi Kane. Aman Joker. Jimmy Uso da gitmiş. Jimmy Uso da gitmiş. Ring çok karışık. Joker kendine gelmeye çalışıyor. Joker kendine geldi. Kane. Kane'i yakaladı Joker. Anam Kane hemen kurtuldu ondan. Hemen kurtuldu. Hadi Joker çabuk. Joker kurtul. Oha Kane'e hiçbir şey olmuyor. Kane'e hiçbir şey olmuyor. Braun Strowman arkadan saldırdı ama.
It won't be made easy.
Joker arkadan darbeler. <laughs> Joker arkadan darbeler. Acayip bir maç sayın seyirciler. Son isim Kane. Şimdi Joker Braun'u aradan çıkarmanın peşinde. Braun'u atabilecek mi? Braun'u tuttu. Saydırmaya başladı Joker. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 da gitti Braun. Evet. Joker. Omos tehlikesi var. Kane var. Joker biraz kenarda aktif dinlenme yapıyor yine. Kane geliyor, Joker onu gördü. Joker onu hemen gördü. Hemen gördü, bir daha denedi. Ulan bu Kane başımıza bela olacak. Oo.
Quickly
Joker'in başına bela olacak bu Kane.
And look at this superstar.
Kaldırdı şimdi Joker'i. İplere gitti ama gelemedi ipler. Orası o kadar karışık ki. Omos falan orada. Evet Joker yine bir Kane'e doğru hamle denemesi yapacak gibi. Joker bekliyor Kane'i. Joker birini, evet Kane'i iyice bekleyip oradan chokeslam için yakaladı Kane'i. Yakaladı. Yakaladı Kane'i. Yere vurdu. Yere vurdu.
Oradan küçük bir herifi buldu. Kim lan bu? Adamı atmayı deniyor Joker. Atabilecek mi? Yıkmayı deniyor Joker. Ne oluyor? Ama yıkılmadı adam. Chad Gable şimdi Joker. <laughs> Chad Gable da Joker'e daldı. Omos bir türlü gitmiyor zaten. Omos da Joker'i pinleyecek mi lan? Ne yapacak anasını? Ay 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 ay. Yerde Joker'i yıkıyor. Evet, Chad Gable gitti. Omos, Joker, Dragunov ve Joker Kane var.
Not a bad way, but still has something left in the tank. Despicable. That was simply a despicable display we just saw.
Omos var. Ne biçim bir maç lan bu? Anam Joker'i yalnız fena orada bir şey bekliyor. Oh, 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 oh.
Fires back with a crucial edge.
Omos yok. Ah. Allah'tan bıraktı Joker'i. Allah da bıraktı. Allah'tan da. Joker kendine gelmeye çalışıyor. Kane Omos'a saldırdı. Dragunov da orada. Kane'e. Acayip bir gece sayın seyirciler. Joker bundan istifade hemen kalktı. Şimdi o da Omos'a kenara vurdu Omos'u. Üstüne uçuver. Kane gitti. Oha! Oha! Dragunov Kane'i attı. Dragunov Joker'i de vurdu yere. Oha! Oha! Dragunov manyak çıktı.
This thing as soon as
Dragunov manyak çıktı. Dragunov Joker'in üstüne. Oh!
Super H.
Dragunov Joker'in bokunu çıkarttı. Dragunov Joker'in bokunu çıkarttı. Kaldırdı onu. Yere vurdu. Of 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 of. Anam Joker'e ikisi saldırıyor. Joker'e ikisi saldırıyor. Omos da saldırıyor. Dragunov bekliyor. Joker kendine gelmeye çalışıyor. Joker eyvah eyvah eyvah. Eyvah Allah son anda. Son anda Dragunov ona saldırdı Allah'tan.
Nasty line.
Joker bayağı bir bekledi. Hadi Joker kendine gel.
Back.
Oho.
Oh,
Oho. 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 Joker şimdi bekliyor Dragunov'u. Joker harcıyor. <laughs> Joker hemen fırsattan istifade bir harcıyor. Kenara attı. Joker bir tekme. Şimdi Joker atamadı. Anam Dragunov gitmiyor. Dragunov gitmiyor. Joker onu arkadan bir çalıştı.
over the top and lands.
Bir daha denedi. Joker pompacı Çiko. Dragunov uçtu. Dragunov uçtu. Omos'a pompacı Çiko. Neler yaptın lan Joker? Hadi Joker.
Things are getting very dangerous for Omos.
Omos'u tuttu. Omos'u atmayı deniyor. Omos da gitti. Joker kazandı Royal Rumble'ı. Efsane bir galibiyet. Joker WrestleMania'da Cody Rhodes'un karşısında WWE kemer maçına çıkacak.
So many other superstars, they have punched their ticket to the main event of WrestleMania.
Joker ne maçtı? Kimleri yıktı?
I'll hang my hat for winning that day of the week.
Kimleri yıktı? WrestleMania'da WWE kemeri için Cody Rhodes'un karşısına çıkacak. Efsane bir gece, efsane bir maç.